Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift kişilik 3 parça fırçalanmış, desenli yatak örtüsü takımı, 365 lira. Bayanlar için şık ve yaka kolsuz, katmanlı payetli elbise, 499 lira. Bayanlar için şık geniş paça pantolon, 348 lira. 6 adet, saplı İrlanda kahve bardakları, 365 lira. 6 adet, kristal cam bardak, 363 lira. 6 kişilik, kahve fincan takımı, 715 lira. 3 adet, renkli kaplama 12 14 16, depolama kapları seti, 394 lira. Seramik, kapaklı demir raf kasa, şeker kavanozu seti, 549 lira. Geniş, kapasiteli krem renkli, çok katlı ayakkabı rafı, 425 lira. Bayan, çiçek desenli üst ve şort pijama takımı, 190 lira. 1 adet, sessiz modern, sanatsal duvar saati, 403 lira. 7 parça, standlı stil baharatlık seti, 650 lira. Tra, yumuşak her mevsim yorgan, 611 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kütahya, porselen 24 parça, 6 kişilik bone yemek takımı, 2937 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 2900 lira. Çay, kahve sunum tepsisi, 150 lira. Çok amaçlı düzenleyici kapaklı kutu, 149 lira. Bayan, rahat çizgi desenli, bol paça pantolon, 290 lira. Bayan, göz işi nakışlı ve yaka tişört, 320 lira. Dayanıklı, kumaş yorgan saklama çantası, 122 lira. Manuel, sarımsak piresi ve doğrayıcı, 114 lira. Bayan, şık tatil stili kolsuz elbise, 350 lira. Altılı, şık balık bul desenli, kristal cam bardakları seti, 450 lira. 12 adet mikrofiber temizlik bezi toplamı, 91 lira. 360 derece dönebilen paslanmaz, çelik baharat kavanozu seti, 460 lira. Külü, kapaklı şeffaf büyük plastik, saklama kutusu toplamı, 399 lira. Elektrikli, kahve demliği 3 yıl garantili, 1126 lira. Acar, 6 kişilik 29 parça gold, porselen yemek takımı, 3900 lira. Kütahya, porselen 26 parça, yemek takımı, 2484 lira. Bayan, yüksek bel bol paça pantolon, 153 lira. Dörtlü, dikdörtgen fırın tepsisi seti, 793 lira.
Bayan, kontrast dantel uyku elbise seti, 320 lira. 1 adet, şık multiseviyeli meyve kasesi, 203 lira. 230 x 270 santim boyutunda çift taraflı polar battaniye, 330 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Lüks, baharat organizatör seti, 418 lira. Yüksek performanslı elektrikli kahve değirmeni 2 yıl garantili, 352 lira. Emsan, 2 kişilik kahve fincan takımı, 298 lira. 12 parça, 6 kişilik gümüş yaldızlı kahve fincan takımı, 400 lira. Lüks, ultra yumuşak polar battaniye, 424 lira. Acar, 6 kişilik kahve fincan takımı, 715 lira. Porselen, bordo yaldızlı kahve fincan takımı, 699 lira. Kütahya, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1498 lira. Metal, telli abajur, 399 lira. Kili, karbon çelik kek kalıbı fırın tepsisi, 134 lira. 12 parça, cam çay fincan seti, 699 lira. Geyik, model banyo ve mutfak organizeri tanesi, 290 lira. Kare, standlı 4 boy cam kavanoz seti, 320 lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 402 lira. 5 adet, tümüne baskılı silip, esnek iç çamaşırı, 161 lira. Bayan, yumuşak tabanlı hafif spor ayakkabı, 272 lira. Ayarlanabilir, raflı iki kapılı yiyecek dolabı, 1128 lira. Bayanlar için metal tokalı, 5 adet puderi kemer, 140 lira. Çift kişilik 3 adet çiçek desenli nevresim takımı, 290 lira. Emsan, 6 kişilik porselen kahve fincan takımı, 600 lira. Bayan, çiçekli pijama takımı, asimetrik yaka kolsuz üst, 285 lira. Arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 5 parça, cam güveç fırın kapı seti, 745 lira. Güral, porselen 24 parça yemek takımı, 2413 lira. Bayan, moda kalp dekorlu çiçek desenli omuz çantası, 590 lira. İkili, fenomen kahve sunum tepsisi, 124 lira. Mavi, emaye kızartma tenceresi saklama kabı seti, 999 lira. Korkmaz, 24 parça yuvarlak yemek takımı, 1050 lira. 8'li, banyo havlu seti tanesi, 124 lira. Mavi, lale çiçekli kırlent kılıfı, 241 lira.
Acar, Arçelik beyaz beşli banyo seti, 535 lira. Katlanır, kamp sandalyesi tanesi, 229 lira. Taç mikrofiber çift kişilik yorgan 491 lira. Tefal Essential yağsız fritöz Airfree 2410 lira. 4,5 litre büyük boy plastik kase 210 lira. Çürü, paslanmaz çelik saklama kabı 17-19-21 santim boyutlarında 199 lira. Pamuklu, tek kişilik Atlantis lastikli çarşaf ve yastık kılıfı 156 lira. Gülsan, 6 parça çelik tencere seti 700 lira. Paşabahçe, altılı büyük boy kase 149 lira. 3 adet paslanmaz çelik kase 205 lira. Altılı buzdolabı düzenleyici 128 lira. Düz renk, koyu yeşil polar battaniye 210 lira. Mikrodalgada kullanılabilen kalça seti 256 lira. Güçlü, zigon sehpa gümüş metal ayaklı 300 lira. 6 adet, kahvaltılık çerezlik soslu kase 130 lira. Çok amaçlı, bakliyat saklama kabı seti 105 lira. Oval, ekmek kutusu 7 liset, 165 lira. Dökme, derin kızartma tavası fiyatı, 115 lira. 55 parça, 12 kişilik yemek takımı, 3900 lira. 12 parça çay seti, 215 lira. Emsan 6 kişilik kahve fincan takımı, 319 lira. Emsan ikili, karıştırma kabı 20-24 santim boyutlarında, 220 lira. Organize düzenleyici sepet seti, 395 lira. Çiçek baskılı omuz çantası, 143 lira. Altılı yuvarlak, siyah silikon kapaklı saklama kabı seti, 229 lira. Bambu, standlı yağlık sirkelik seti, 300 lira. Döküm, gözleme ve bazlama tavası 36 santim boyutunda, 250 lira. Çift taraflı ikiz balık tavası, 32 santim boyutunda, 278 lira. Kızartma tencere 28 santim boyutunda, 288 lira. Duvar dekorlu led ışıklı çiçek sepet, 280 lira. Paslanmaz çelik tencere, 220 lira. Kare boy, aynası 4 parçalı 25 x 25 santim, 200 lira. Dekoratif şamdan, 150 lira. 8 kordon, süt pamuk örgü ipliği, 180 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.